Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir ne yapalım? Kart vlogu çekelim istedik.
Evet.
Evet, şöyle hangi kartlar, kart koleksiyonumuzu sizlere bir gösterelim.
Kart koleksiyonumuz.
Daha doğrusu ufak çaplı bir tanıtım yapalım istedik. Tabii bu bir videoya sığar mı bilmiyorum. Bunu part 2 olarak da yapacağız. Önce en eskilerden başlayalım. Şöyle hangileri var? Şöyle göstereyim sizlere. Bak mesela burada bunlar açmadıklarımız. Bu seriler var. 2013'ten 2024'e kadar bunların hepsi Panini'nin Match Attax'ın kartları. Şöyle baktığımız zaman burada açılmışları var. Bunlardan açtıklarımız.
Ve buradaki bazı kartlar artık yok.
Bunlar artık satılmıyor arkadaşlar. Bazılarını zaten bulamayız. Ondan sonra burada şunların içerisinde tabii ki donuslar da var açtıklarımız.
Ve arkadaşlar bu kartları göstermeden önce kanala abone ve like atın. Bir de zile basın, bir de tavsiye edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz kart çok. Hani nasıl anlatayım? Koli koli kartlar var. O yüzden seçebildiklerimizi şöyle sizlere anlatmak istedik. Başka şöyle hangisinden başlayalım? En eskilerden başlayalım. 2017'den şuradan başlayalım.
Baş.
Aslında 2017 yazdığına bakmayın. 2012'ler bile var içinde arkadaşlar. Şöyle hangisinden başlayalım? Buradan başlayalım.
Evet.
Şöyle sırayla sırayla bir bakalım.
Bismillah.
Görünüyor mu? Nasıl?
Şöyle yakınlaştıralım bence.
Hatta ben şöyle yapayım. Bunu şöyle alayım ben. Ben şöyle yapayım. Daha rahat olur. Daha güzel olmaz mı Enes?
Evet.
Şöyle bakalım arkadaşlar hangi kartlar var. Burada en çok sevdiğiniz veya sizde olan kartları da bizlerle paylaşabilirsiniz.
Şu Juventus logosunu ben çok seviyorum. Çok güzel tasarlamışlar.
Evet, şöyle her turnuvanın var. Euro var, FIFA var. Ondan sonra Şampiyonlar Ligi var. UEFA kartları var.
Tekrar Juventus,
Şöyle takım kartları var. Hatta bu takım kartlarının bir de maç başlamadan önce hani şöyle 11'e 11 diziliyorlar ya. Öyle olan kartlar da var. Ama onlar 3 parti şeklinde oluyor. Bilenler var mı? Bak bu da güzel. Marcelo, Casemiro, Pepe, Beşiktaşlı Pepe. Şurada diğer tarafta da Quaresma'mız var.
Griezmann,
Evet, bunları çok düzenledik. Sonra dağılıyor arkadaşlar. Yeni bir kart geldiği zaman yani alelade bir yerlere koymak zorunda kalıyoruz.
Iniesta filan.
Hemen şöyle geçelim. Burada en sevdiklerinizi söyleyebilirsiniz. Bakalım şöyle.
Ve ilk Ronaldo'muz.
Evet, şöyle ilk Ronaldo'muz da size gelsin. Daha var arkadaşlar. Çok Ronaldo, çok Messi'ler var.
Evet. Defterin ilk Ronaldo'su.
Yani bence şöyle baktığımız zaman birçok efsaneyi burada sizlerle birlikte göreceğiz. Bak üçlüler de var. Ronaldo, ondan sonra Nani, Quaresma. Şu ikisi Türkiye'de oynadı. Şunu da çok beklediler ama gelmedi. Artık bu saatten sonra gelse de bir şey...
Arjantin logosu.
Evet, gelse de bir şey ifade etmez. Bakalım, kartlara çok fazla bakınca artık gözünüz kart seçemiyor arkadaşlar.
Bir tane daha var, o işlemedi.
Sizler şöyle bu dörtlü şöyle Real Madrid bu. Şöyle parlamasa güzel olur. Parlıyor ama şöyle yapalım. Seçiliyordur diye düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Evet. Şöyle arkadaşlar.
Bakalım şöyle. Ve yine bir üçlü. Çok parlıyor ama şöyle göstersem daha rahat görünür herhalde.
Zaten Ronaldo oldu anlaşılıyor.
Evet. Quaresma, Ronaldo, Nani, Pepe.
Bir de arkadaşlar bu videonun sonunda bu defterlerde kaç Ronaldo var yorumlara yazın.
Dur bakalım kimler bilecek kaç Ronaldo var. Şimdi de not almaya başlarlar ama. Evet, Alan Shearer var. Bir ara Real Madrid, Barcelona takım takım kadro yapıyorduk arkadaşlar. O kadar çok farklı sezonlar, farklı kartlar gelmeye başladı ki artık o da bozulmaya başladı. Şöyle süper ikililer. Bunu Panini de yapıyordu ve ilk Messi'miz geldi.
Evet.
Şöyle hatırlıyorsunuz Panini'de süper ikilileri var. Yenilerde de var. Eskilerde bir Ronaldo'muz daha. Şöyle Suarez.
Çok güzel bir kart.
Ondan sonra şöyle Robben.
Bundan sonra
Ondan sonra şöyle biraz daha logoların bazıları gerçekten zor bulunan kartlar. Zor bulunan logolar da var. Real Madrid logosu. Başka şöyle geçelim. Evet, başka bakalım bakalım.
kötü. Evet. O Zlatan.
Eskilerden Zlatan var. Bu kartlarda gerçekten Panini bu işi biliyor.
Mükemmel. O yılları var.
Evet.
Çok güzelmiş.
Çok güzel yapmış. Şimdi o kartlardan gelir mi artık bilmiyorum. Evet, size daha önce sormuştuk. Robbie Keane Panini mi Match Attax mı diye şöyle bir Ronaldo daha.
Ve Ronaldo.
Portekiz yanına da bir Quaresma. İki milli takımdan arkadaş şöyle. Arkadaşlar çok parlıyor ama evet, yapacak bir şey yok. İnşallah seçebiliyorsunuzdur. Ben şöyle göstereyim. Biraz hızlı mı geçelim? Çok fazla var. Bu bence zaten Selçuk İnan. Ondan sonra bunu bir part 1 olarak yayınlayalım. Diğer çünkü daha burada var. Burada özel kartlar var. Normal Match Attax ve Euro kartları ayrı kolilerde şey yapıyoruz.
Evet.
Saklıyoruz. Bir Real Madrid farklı bir logo.
Pepe.
Şöyle bakalım. Arda Turan Barça formasıyla.
Arda Turan. Top.
Bu ilk çıktığında çok sevinmiştik ama ondan sonra bundan 3-4 tane daha çıkmıştı.
<laughs> Evet.
Hatırlayanlar var mı? Canlı yayında çıkmıştı hatta. Messi, Messi.
İki Messi yan yana.
Evet şöyle. Bundan bir tane daha abonemizden bir Goat bize göndermişti. Sağ olsun, bizde de var. Evet arkadaşlar, bazı kartları abonelerimiz bizlere kendileri hediye ediyorlar. Teşekkür ediyoruz.
Şu da mükemmel bir kart. Hepsi var.
Burada da hepsi var. Çok güzel yapmışlar. Evet bak Ronaldo, İbrahimovic, ondan sonra hepsini bir kartta ve bir Ronaldo'muz daha var. Ve bir Ronaldo'muz daha var. Bakalım kaç Ronaldo'muz var? Kim sayacak? Şöyle bir Ronaldo daha burada.
<laughs> Ne oluyor?
Messi'lerimiz de saysınlar. Bu da milli takım. Evet, bu demin size bahsettiğim var ya arkadaşlar. 11, ilk 11'i böyle yan yana 3-4 şekilde tamamlamanızı istiyorlar. Onlar da gelebiliyor. Şöyle göstereyim. Evet, başka bakalım bakalım.
Bu da direkt ilk 11.
Evet, Boca Juniors. Şunlar da çok güzel.
Şöyle bir bakalım hızlı hızlı. Şöyle özel kartlarda bak bir tane daha var.
Ukrayna.
Hatırlıyor musun ne sevinmiştik ilk çıktığında.
Çok sevinmiştim.
Ondan sonra 2-3 tane gelince pek de böyle Griezmann var burada. Evet, Kazı Gol'de çok çıkıyordu. James Rodriguez hep soruyorduk Kazı Gol'de. Ve <laughs> Kazı Gol'ün adamı.
Kazı golün adamı.
Başka bakalım şöyle Griezmann var.
Hani yılın adamı seçilir ya, Ballon d'Or falan verilir.
Evet.
Buna da kazı gol veriyoruz.
Bak Hummels var. Hummels'ın bize imzaları da vardı. Buralarda bir yerde olması lazım. Paris Saint Germain.
Messi mi?
Messi. Şu pozu hatırlayan var mı? Bu hologram kart arkadaşlar. Burada biraz parlamıyor gibi görünüyor ama holo kart, özel kart. Şu 500. gol özel kartı ve burada bir müthiş üçlü var. Evet, Neymar, Suarez, Messi.
Çok güzel.
Çok güzel ve şöyle devam ediyoruz.
Miranda.
Evet, Beşiktaş. Kulüplerin diğer logoları da var ama şuralarda farklı senelerde farklı farklı logolar var. Bunun hatta şöyle kutusu burada arkadaşlar. Bakın burada açılmamış bu. Bunlardan çıkıyordu. Veya burada da var. Bunlardan da çıkıyordu. Şöyle bir bakalım.
Burada kimler var? Burada.
Evet, şöyle Di Maria var Paris formasıyla.
Di Maria.
Başka şuna ne diyorlardı? Buffon. Kaç yaş?
Pogba.
Pogba. Yine ilk 11 kartı. Az önce senin dediğin karttan bundan bir tane daha var.
Ve Mesut.
Mesut Özil var. Alman milli takımıyla bizde bütün kariyeri var Mesut Özil'in. Arsenal var, Real Madrid var, Fenerbahçe var. Tüm kariyerini tamamladık ve burada bir Messi daha var.
<laughs> Messi.
Bakalım kaç Messi, kaç Ronaldo'muz var.
O ardından Ronaldo. Bir dakika.
Evet.
Bir arka sayfaya çevirsene. Arda arda. Şöyle.
Evet.
Aynı kart, aynı arka. Çok güzel.
Evet. Şöyle, evet, az önce dediğim Hummels'in kartları. Şöyle, evet, James Rodriguez yine burada. James Rodriguez, Karim Benzema.
Kız golün adamı.
Bakalım bakalım. Şöyle bir tane daha var aynısından.
Burada. Çok güzel.
Pique var. Başka şöyle bazı kartlar yan arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Numaralı kartlar bunlar da.
Evet, şöyle. Burada en sevdiğin serileri yazın. Biraz
Barcelona logosu arka planı da çok güzelmiş.
bir de bunun Real Madrid, Barça aynı seride olanları da var. Bu kulüp logolarında.
Costa imzalı.
Evet. Bize baskı imzalı değil, bize gerçek imzalı lazım. Özellikle şu Donrus kartlarda istiyoruz. Şu Donrus'larda bak burada numaralıları bunların imzalılardan daha değerli arkadaşlar. Özellikle birebir. Onlar var ya çok değerli. Luka Modric.
Benfica.
Şöyle evet, Roma var. Türkiye var. Grup var. Euro 2016 grubu.
Oho, çok güzelmiş o kartta.
Başka bakalım bakalım şöyle.
Bazen arkadaşlar o kadar süre biz de bakmıyoruz ki kartlara. Çünkü böyle kartları koyduktan sonra artık sürekli her gün kart açtığınız için eskilerine bakmaya fırsatınız kalmıyor.
Unutuyoruz.
Şöyle gösterelim.
Hakan Çalhanoğlu burada.
10 numara her yerde.
10 numara her yerde. Devamı sizde.
Bazen arkadaşlar diyorlar ya Hakan 10 numara giyiyor. Hakan 5 numara giydi, 6 numarayı giydi.
Hakan Çalhanoğlu burada. 6 numara her yerde.
Evet, şöyle şunlardan da bir şeyimiz vardı, hatırlıyorsunuz.
Bak. İkililer.
Evet, ikililerden şöyle gösterelim.
Futsal kupası var.
Evet, bir Jimmy Rodriguez daha var şöyle. <laughs> Evet.
Kazı golün adamı.
Kadıköy'ün adamı Pepe, Portekizli Pepe. Başka şöyle bakalım. Luka Modric,
Modric. Verratti.
Di Maria, Manchester.
Çok güzel logo.
Başka bakalım.
Ömer Toprak.
Griezmann var, Ömer Toprak var.
Ve Wesley.
Ve Wesley'in bizde birkaç tane böyle seride kartı var arkadaşlar.
Kimle yan yana?
Evet, Volkan Demirel niye biliyor musunuz? Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Bu ikisi niye yan yana? <laughs> Şöyle bakalım Şampiyonlar Ligi kupası.
Çok güzelmiş o da.
Ondan sonra başka şöyle geçelim. Kolum yoruldu ya. Şöyle hızlı geçiyorum biraz. Barça vardı zaten.
İki Barcelona.
Burada yine bir şey var. Gol sevinci var. Barça'nın farklı şekilde kartı. Yine logo ama farklı farklı. Bu Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş için de aynı arkadaşlar. Farklı logolar, farklı resimler de var.
Ve son sayfa.
Ve son sayfamızda şöyle göstereyim. Evet. Sırada bu da var ama bu daha fazla arkadaşlar. Bunda daha fazla efsaneler var. Bak Messi, Agüero. Şöyle yapalım. Bir dakika. Şöyle. Evet. Acaba bunu part 2'de mi çeksek? Part 2, part 3 mü yapsak arkadaşlar? Şöyle çünkü bayağı uzun. Ben hatta part 2'nin fragmanı olsun bu da. Şöyle gösterelim. Messi, Agüero, yine Jimmy Rodriguez ve Quaresma. Şöyle. Evet, bu da part 2'nin fragmanı olsun. Devamını şu kartları, bunların hepsini part 2'de sizlere göstermeye çalışalım. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi kaç Messi, kaç Ronaldo gelmiş yorumlara yazın arkadaşlar.
Yazın.
Bir de en sevdiğiniz seri hangisi?
Yorumlara yazın.
Evet, Match Attax mı yoksa Panini mi?
Panini mi?
Evet, Adrenalin mi? Görüşürüz arkadaşlar.